Bugün kombi arızasına geldik. Kombinin sorunu bar düşüyor veya da yükseliyor, kafasına göre takılıyor. Bunun ilk sebebi genleşme tankı ya havası yoktur ya da genleşme tankı patlaktır. Tabi önce genleşme tankına hava basılır. Bar düşüp düşmediğine bakılır. Eğer bar düşmüyorsa demek ki hava eksil olduğu için yapıyordur. Arızaya giriyordur veya da fazla yükselip üç bara kadar çıkıp sonradan tahliye yerinden tahliye ediyordur suyu. Havayı bastıktan sonra eğer hava kaçıyorsa bilin ki tank patlaktır. Tankın tamiri de yoktur. Değişmesi lazımdır. Bu boş kombilerde tank arkasındadır ve silindiriktir. Biz aldık, tespit ettik arızayı. Gördüğünüz gibi arkasındaki de aynı, aynı şekilde büyüklüğü, ebatı. Bu genleşme tankının ilk aldığınızda eğer te- test etmek istiyorsanız ya patlak mı değil mi, sağlam mı? E, olur ya, fabrika malı seri üretimde üretiliyor. E, karışmış da olabilir veya da patlak da olabilir. E, içine normal bisiklet pompaları var veya da araba pompaları var. Bunların içine hava basarsınız bir bar. Bir saat, iki saat veya da bir gün beklersiniz. Eğer hava kaçmıyorsa aldığınız aldığınız tank sağlamdır. Bu kombilerde asıl sıkıntı arkasında olduğu zaman veya da tavana yakın oluyor, kirişe yakın oluyor. Burada da gördüğünüz gibi doğal gaz borusunun yanına vermişler. Yanından geçirmişler. Doğal gaz borusu çarpıp çarpmayacağına tabii sökerken bakacağız. Tabii önündeki büyük dolabı sökeceğiz. Nedeni başka türlü çıkmaz. Eğer doğal gaz borusunu da çarpıyorsa sökemezsek eğer kombiyi aşağıya alacağız. Tankı sökeceğiz, eskisini, yenisini takacağız. Kombiyi tekrar asacağız. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi dolabı söktük. Zaten iki tane, bir tane yukarıda bir tane de aşağıda tutuyormuş. Çıkardıktan sonra çıkardığımız aparatlar normal dolap aparatları. Gördüğünüz gibi. Dolabı söktük, aldık kenara. Şimdi e, genleşme tankının altta giriş borusu var. Orayı çıkartacağım. Ondan sonra yukarıdan çıkıp çıkart çekip almaya çalışacağım. Genleşme tankı e, barı düşürdüğü zaman ne arızası verir? E dokuz arızası verir.
Bu suyun eksik olduğunu anlamına gelir. Genelde bu aynıdır. İlla ki e, genleşme tankında patlak diye E dokuz arızası vermez. Bir yerlerde sızıntı vardır, kaçak vardır. Su eksilir, kombinin arızaya girer. Arızaya girmezse içinde su bittiği zaman tencereyi nasıl kaynatırsın susuz yanar, delinir. Onu, o da o şekilde olmaması için arızaya girer, direkt kendisini kapatır. Güvenlik önlemi amacıyla. Şimdi devam edelim. Merdivenle önce aşağıdan açmayı deneyeceğim. Açtıktan sonra genleşme tankını çıkarmaya çalışacağım. Kombimizin tankını söktük. Gördüğünüz gibi. Eskisi bu. Biraz tozlu. Tabii normal yani. Mutfakta da olsa dışarıda da olsa tozlanır, pislenir. Çok fazla zor olmadı. Kombi biraz öndeydi. Demir boruya fazla çarpmadı. Çektiğim gibi aldım. Şimdi diğerinin filesini sökeceğim. Yenisine takacağım. Yenisini taktıktan sonra aynı şekilde yerleştireceğim. Havasını bastıktan sonra suyu basacağım. Ondan sonra çalıştıracağız. Tabii bir şey, bir parça değiştirecekseniz kesinlikle contalarına bakın. Contaları eskimişse veya da <clears throat> tereddütteyseniz kesinlikle değiştirin. Değiştirmezseniz su kaçağı olur. Tekrar söküp takmak zorunda kalırsınız. Evet, kombiyi tamamen topladık. İçine suyu bastık. Ee, basıncını da kontrol ettik. Ee, tamamen şu anda çalıştırdık. Sesi de duyabiliyorsunuzdur belki. İlk başlarda fazla ses çıkabilir. Aradan filtreyi de temizledik. Buradaki filtreyi. Suyu boşaltmış gene temizleyelim dedik. Temiz olsun. Şu anda çalıştırdık. Deniyoruz. Şu anda bir bar düşme veya yükselme yok. Tabii e, <coughs> bir anda yükselmez, bir anda düşmez. Zaman içerisinde belli olacak.
Derece yükselir. Sonra tekrar iner. Yaz ayındayız. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmek amaçlı peteklere çalıştırdık. Sıcak suyu çalıştırsaydık biraz uzun sürebilirdi. Şu anda sıkıntı yok. Tekrar aynı şekilde toplayacağız kombiyi. Dolabı da monte edeceğiz. Ondan sonra vedalaşıp gideceğiz.